Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle özellikle çocuklarınızın çok beğeneceği, çok lezzetli, harika bir çilekli puding yapacağız. Bu şekilde mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Evet, öncelikle muhallebimizi hazırlamak için küçük bir tencereye dört yemek kaşığı nişastayı alıyorum. Daha sonra üzerine klasik iki yüz mililitrelik su bardağı ile yarım su bardağından bir parmak fazla şeker ilave ediyorum. Yine iki yüz mililitrelik su bardağı ile iki buçuk su bardağı sütüm var. İlk etapta sütten bir miktar ilave ederek malzemeleri güzelce karıştırıyorum ve malzemeler iyice karıştıktan sonra kalan sütü de ilave ediyorum ve şöyle bir karıştırıp pişirmek üzere ocağıma alıyorum. Ve muhallebiyi kısık ateşte sürekli karıştırarak başından hiç ayrılmadan pişirdim. Altını kapatır kapatmaz bir paket vanilya ilave ettim. O kısmı çekmemiş maalesef. Vanilya ile beraber de güzelce karıştırdıktan sonra çabuk soğuması için hemen başka bir kaba aktarıyorum. Daha sonra kabuk tutmasını önlemek için sık sık karıştırmayı ihmal etmeden iyice soğuyana kadar şimdilik bir kenara kaldırıyorum. Evet, muhallebimiz bir kenarda soğurken ben de bu arada üç yüz gram kadar çileği güzelce yıkadım. Şimdi yıkamış olduğum çilekleri bir karıştırma kabına doğruyorum. Daha sonra çileklerin üzerine klasik iki yüz mililitrelik su bardağı ile bir buçuk su bardağı hazır çilekli yoğurt ilave ediyorum. Ve yoğurtla çileği pürüzsüz bir kıvama gelene kadar blenderdan geçiriyorum. Evet, bir iki dakikanın sonunda pürüzsüz bir kıvama geldi gördüğünüz gibi. Bu arada hazırlamış olduğum muhallebi de iyice soğumuş. Şimdi çilekli yoğurtlu karışımı muhallebinin üzerine ilave ediyorum. Ve tekrar pürüzsüz ve homojen bir kıvama gelene kadar blenderdan geçiriyorum.
Ve iki üç dakikanın sonunda homojen bir kıvama geldi gördüğünüz gibi. Çilekli pudingimiz hazır. Şimdi ben pudingi bardaklara kolaylıkla aktarabileceğim bir hamur dağıtıcı kabına alıyorum. Evet, bardaklarımı hazırladım. Sizler dilerseniz kaselere de koyabilirsiniz tabi. Şimdi hazırlamış olduğum pudingi bardaklara paylaştırıyorum. Ve toplamda beş bardak puding çıktı. Şimdi bir iki saat bekletmek üzere buzdolabına kaldırıyorum. Evet, pudingleri yaklaşık iki saat kadar buzdolabında dinlendirdim. Daha sonra üzerlerini çilekle süsledim ve servise hazırlar. Şimdi hemen sizlere dokusunu yakından da göstermek istiyorum. Lezzeti ise bütün samimiyetimle söylüyorum ki çok hafif ve çok lezzetli oldu gerçekten. O yüzden hiç tereddüt etmeden gönül rahatlığıyla mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim ki denediğinizde sizler de çocuklarınız da bu çilekli pudinge bayılacaksınız. O yüzden bir kez daha mutlaka denemelisiniz diyorum ve deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız çok değerli. Elimden geldiğince hepsini tek tek okuyarak mutlaka geri dönmeye çalışıyorum. O yüzden beğeni ve yorumlarınızı, hatta eleştirilerinizi de ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.